İyi günler arkadaşlar. Bugün biber, patlıcan, patates kızartma yapacağım. Değişik bir tarif olacak. Ben de ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Soyduğum patateslerimi yıkıyorum. Yıkadıktan sonra bile dilimliyorum. Dilimledikten sonra da kızartmalık patates gibi, kızartma yaptığımız gibi doğruyorum parmak şeklinde. Şimdi kızartmalık şekilde doğruyorum dilimlediğim patatesleri. Doğradığım patatesleri bir kabın içine alıyorum. Önceden yıkamış olduğum malzemelerimi alıyorum elime. Biber, patlıcan. Biberleri de parmak şeklinde doğruyorum. Dörde kesiyorum. Ortadan ikiye ya da üçe biberin boyuna göre kesebilirsiniz. Patlıcanları da aynen alacalı soydum. Aynen onları da öyle doğruyorum üzerine. Parmak şeklinde. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini bir kabın içine doğruyorum. Doğramış olduğumuz malzemelerin üzerine şimdi baharat katacağım. Yarım su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Daha fazla da kullanabilirsiniz. Kırmızı biber, pul biber, kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber, tuz ilave ediyorum. Bunlar sizin kendi kararınızca, damak tadınıza göre de ayarlanabilir. Sonra da iki tatlı kaşığı mısır unu katıyorum. Bunu ilk defa denedim. Güzel oluyor. İyi de, iyi ki de yapmışım. Güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. E, hepsini, malzemelerin hepsini, baharatları hepsini bir kabın içinde güzelce harmanlıyorum. Güzelce baharatını, yağını yediriyorum, karıştırıyorum. Daha sonra da yağlan, yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yayaraktan üzerine bir tane domates dilimleyerekten fırına sürüyorum ve kızartıyorum. Ee, kızarttığım biber kızartmasını, biber patates kızartmasını tabakta yoğurtsuz da yiyebilirsiniz. Yoğurtlamak için de bir diş sarımsak kullandım bir kase yoğurda. Böyle bakın, yoğurtsuz da yiyebilirsiniz. iki su bardağı kadar yoğurt kullandım. Bir diş sarımsak. Sarımsakları doğradım. Yoğurda ilave ettim ve böyle üzerinde gezdiriyorum. İsteğe göre üstüne kırmızı toz biber ve nane ekleyip yiyebilirsiniz. Afiyet olsun şimdiden arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.